Sizce finansal sistemler siber tehditlere karşı yeterince dirençli mi?
Şimdi dirençli olmaya çalışıyor ama dirençli olmadığı ortada. Yani bugün herhalde günde binlerce finansal sistemlerle ilgili sorun çıkıyor. İşte kredi kartlarının şifresi çalınıyor. Şöyle bir durum var. Tabii ki yeni ortaya çıkan teknolojiler de bunu etkiliyor. Bilgisayar sistemleri o kadar hızlı ki sizin şifre sistemleriniz çok çabuk kırılabiliyor. Bunun dışında da dünyada sırf bu işle uğraşan insanlar türedi. Yani insanların bazı bir takım insanlar var ki bunlar sabahtan akşama kadar nasıl olur da bu sistemleri kırıp buradan bir gelir elde ederiz diye uğraşıyorlar. Dolayısıyla finansal sistemlerin bu iş için çok para harcadığını düşünüyorum ben. Yani bankalar herhalde siber güvenlik sistemlerine ya da işte diğer kuruluşlar çok para harcıyorlar, çok yatırım yapıyorlar. Ama ne kadar yatırım yaparsanız yapın sizin bu yaptığınız şeyleri, güvenlik önlemlerini bozmaya çalışan da insan toplulukları var. Şimdi dolayısıyla da bu insan toplulukları ile mücadele ediyorsunuz. Yani hackerlık denilen olay yani işte yeni olan bir olay değil ve şu anda da dünyada binlerce kendini bu işe adamış insan var ve bunlara karşı mücadele etmek de o kadar kolay değil. Ne kadar güvenlik olursanız olun bir yerden sistemlerinizin kırılma ihtimali var tabii ki.